Hünkârım, geçmiş olsun.
Neredesin Pargalı? Ölsem haberin olmayacak.
Siz istirahate çekilince ben de hava almak için yürüyüşe çıkmıştım. Nasıl durumu?
İyi değil. Hürrem zehirlendi. Bunu yapanın kellesini istiyorum.
Hünkârım, kim cüret edebilir ki buna? Yediğinden olmasın.
Gördüm İbrahim. Gözlerimle gördüm içinden çıkanı. Şimdi ateşler içerisinde yanıyor o zehri atmak için. Beni ve onu öldürmeye kalkanı bul. Ben de yiyebilirdim o tatlıdan.
Tepsiyi burada tutuyorum. Ha işte o tatlı tabağı.
Sümbül Ağa, mutfakta, kapıda, bacada kimse bunun sorumlusu. Çabuk bul getir bana onu. Çabuk.
Süleyman.
Buradayım. Yanındayım Hürrem'im.
Oğlum, bebe.
Geçti. İyi olacaksın. Oğlum da iyi olacak.
Nigar Kalfa! Söyle. Kim koydu zehri? Söyle. Söyle! Senin nefesini keserim, anladın mı? Senin canını alırım. Senin canın ne ki? Bütün haremi yerle bir ederim. Anladın mı beni? Söyle kim koydu zehri?